Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Ha. Ne var?
Ya dede, yerli malı haftasıyla ilgili ödev yazmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Canım yerli malı haftasının ödevi mi olur? Evde ne bulduysan götürürsün. İşte fındık fıstık toplarsın götürürsün, çantana koyar götürürsün yani.
Ya dede, o ilkokulda <laughs> olur. Üniversitede öyle değil. Ben son otuz yıl içindeki yerli ve milli ürünlerimizin sosyal yaşam üzerindeki etkilerinin için bir inceleme yazısı yazmaya çalışıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum.
Canım, ah, ne demek bulamıyorum ya? Ne demek bulamıyorum? Bizim de bir sürü yerli ve milli değerlerimiz var. Mesela Atatürk'ün kurduğu e, Sümerbank vardı.
Dı.
Vardı. Satıldı o. E, Telekom var. Telekom var.
E dede, o da satılmış.
Var ya.
Ha bak.
Aa, satmışlar onu, satmışlar. Ha, Halk Bankası var.
Satıldı dedeciğim.
Ha. E onu da sattılarsa tamam. E, şeker fabrikası var.
Satıldı.
E, şey var, efendime söyleyeyim. Türk Hava Yolları var.
E satıldı.
E, ya <laughs> ya dört yanımız denizlerle çevrili bizim ya. Üç yanımız denizlerle çevrili. Her taraf liman. Limanlarımız var ya. <laughs> Allah Allah.
Dedeciğim. Onlar da satıldı.
Allah Allah.
Ya?
Lan otellerimiz var. Efendime söyleyeyim barajlar, elektriğimiz var ya. Elektriğimiz var. Onlar var. Heh.
Satıldı.
Taş toprağı altın İstanbul'umuz var. Ha? Onu da mı sattılar?
Sattılar dedeciğim. Kanal İstanbul'un bütün çevresini sattılar. Onu da sattılar.
Allah Allah ya, bir dakika. Karadeniz var. Karadeniz'imiz var bizim.
Satıldı.
Ya, köyümüz, köy, da köyün orada şey var ya. E, Sivrihisar'ın Alp'ın orada madenlerimiz var bizim.
Satıldı dedeciğim.
Onlar da mı sattılar? He. Evet, her şeyi satmışlar, güzel. Her şeyi sat. Hey, ulan donumuzu. Dur bakayım. Donumuzu. <laughs> Made in China. Evet. Donumuzu da satmışlar. Her şeyimizi satmışlar.
Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.